<laughs> Ne seti mi? <laughs> Çatal kaşık bıçak seti, okuma seti gerizekalı. Sen ne anlarsın? <laughs> Neyse dur, diğer hatta biri var. Efendim, gelmeyeceğim ben bugün. Sen akşam yemeğini ye. Ben geldikten sonra birazcık yaramazlık yaparız. <laughs> Hadi kapatıyorum.
Hocam hadi lütfen.
Hadi kapatıyorum, işim var hadi.
Yayına giriyoruz hocam. Yayına arkadaşlar.
Ya neden böyle yapıyorsunuz? <laughs>
Ya Sayın Binbir lütfen yayın için arkadaşlar bekliyorlar. Lütfen rica ediyorum. Arkadaşlar.
Sevgili izleyiciler, ben Binbir.
Ben Gultekin. Merhabalar. <laughs>
İkinci programla karşınızdayız.
Karşınızdayım Allah'ın izni ve kerametiyle.
İlk programda bu programı neden yaptığımızı size söylemiştik. Bir daha söylemeye gerek yok.
Bence var. Neden amacımız? Evrensel ahlak sizlere aktarıp
Yasasını, bütün gerçekleri konuşmak. Hemen bize gelen bugünün sorusuyla başlıyoruz.
başlıyoruz. Evet hocam.
Geçen gün gittiğim basketbol maçında yediğim muzun kabuğunu sahaya attım. O da bir zenciye denk geldi, ırkçılık yapmış olur muyum diyor.
Yapmayın bunu ya.
Ya bu ne ya?
Ya niye atıyorsun sen o? Neydi hocam? Muz muydu?
Muz kabuğuna
Muz kabuğunu niye zenciye atıyorsun sen? Terbiyesiz misin?
kaç defa daha söyleyeceğiz? Kaç defa daha söyleyeceğiz?
Hocam bunu bir şey... Aha bir soru daha geldi. Hocam ben aslında siyahları seviyorum. Acaba bu davranışım ırkçılık olur mu diyor.
Ya olur ya.
Olur tabi. Lütfen arkadaşlar. Biz siyahımız, beyazımız, pembemiz, kırmızı tenlimiz, yeşil tenlimiz falan filan hepimiz biriz.
Ben bir örnek vermek istiyorum. Arkadaş illaki futbolla, basketbolla ilgileniyor ki basketbol maçında bunu yapmış. Kendi takımında zenci yok mu? Var. Kendi takımını seviyor. O zenciyi sevmiyor mu? Seviyor. Peki o zencinin rengi pembe mi geri zekalı?
Pembe mi?
Onu neden seviyorsun da öbürünü sevmiyorsun?
Pembe mi? Atleti... Aa, bu Hüseyin Bold'un fotoğrafı mı la?
Evet.
E bunu koymuş.
Hüseyin Bolt'u seviyorsun da onu neden sevmiyorsun? Hüseyin Bolt yeşil mi geri zekalı?
Hocam bence programı daha fazla ilerletmeyelim.
Hayır ben son bir şey, son bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Yok kapat ya. Kapat hocam ya. Kapat ya. Kapatma.
Erhan arama, Erhan. Arama, yayındayım diyorum ya. Çok özür diliyorum.
Kapatalım hocam artık.
Bir şey söyleyeceğim. Saygı, respect. İkinci programda sona geldik.
Sona geldik.
Üçüncü programda görüşmek üzere veya.
Maaşları ödemiyorlar mı bize hocam?
Ödemiyoruz.
Yemek yok mu?
Kalk gidelim.
Allah'ım yarabbim. Zıkkımın dibini yiyin. Köpekler. Biz varken siz varsınız. Siz...
Ya kalk hadi.
Pardon. Tamam.
Telefonla konuşmaya.
Bismillah.
Sen hadi hadi girelim artık programa. Hadi falan bekliyorum.
Tamam.
Alo.
Dur lan dur. Şunları kapatmayı unuttuk. Dur. Dur. Biz bu soruyu.
Niye?
Çünkü ben... Lan oğlum niye diyorsun?
Niye?
Kendi karakterini niye bürünüyorsun? Bir dakika.
Bir dakika oğlum, bürünmedim ya.
Pardon özür dilerim. Ben kendi karakterini bürünüyor zannettim. Pardon.